Turgut Reis'in yeni sağlık kurumu açıldı. Uzman doktor kadromuzla hizmetinizdeyiz.
Bodrum Belediyesi'ne yapılan operasyonun ardından sabah saatlerinden itibaren zanlıların Bodrum Adliyesi'ne getirilmesi sonrasında zanlı yakınları için gece geç saatlere kadar adliye önünde gergin ve stresli bekleyiş başladı. Sabah erken saatlerde Muğla Kom Şubesi'nde sorgusu yapılan şahısların aileleri ve yakınları, öğleden sonra ise polis nezaretinde getirilen Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'un akrabaları, arkadaşları ve birçok siyasi adliye önüne gelerek gelişmeleri adliye bahçesinde bekledi. Bodrum Adliyesi'ne gelerek zanlılara moral destek vermeye ve gelişmeler hakkında bilgi almaya çalışan isimler arasında Mehmet Kocadon'un eşi Hülya Kocadon, ağabeyi Botto Başkanı Mahmut Kocadon, Gümüşlük Belediye Başkanı Mehmet Tire, Bitez Belediye Başkanı İbrahim Çömez, Turgut Reis Belediye Başkanı Mehmet Dinçberk, Ortakent Belediye Başkanı Mehmet Onur Şahbaz, Mumcular Belediye Başkanı Birol Aydın, C H P İlçe Başkanı Okan Özsu, Demokrat Parti eski ve yeni ilçe başkanları, meclis üyeleri ilk bakışta dikkat çeken isimler arasında yer aldı. Adliye bahçesine gelen isimlerden biri olan Kocadon'un eski arkadaşlarından Yurttaş İnisiyatifi Sözcüsü Ayhan Karahan, Başkan Kocadon'un polis eşliğinde adliyeye getirilmesini eleştiren bir açıklama yaptı. Karahan, Kocadon'un polisin kolları arasında adliyeye getirilmesinin hoş olmadığını belirterek şunları söyledi.
İki yıl önce de benzer bir operasyon yapılmıştı. Ee, o operasyonda da yüz civarında jandarma gücü girmişti belediyeye. Pazartesi günü de altmış polisle girildi belediyeye. En son bugün e, belediye başkanımız Sayın Mehmet Kocadon gözaltına alındı. E, Sayın Başkan'ın gözaltına alınışı da çok ilginç. E, on on beş polisin kolları arasındaki kendisinden bir telefonla beş dakika içerisinde ifade alınabilecekken niçin böyle bir fotoğraf, böyle bir görüntü Bodrum'dan Türkiye'ye verilmek istendi? E, bunun da peşine düşeceğiz. Bunlar ayrıdır, farklıdır. Ama diğer taraftan şunu da e, aklımızda bir tarafına tak, takılmıyor değil şu da. Ana, bu ülkenin Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç ülkede yargının bağımsız olmadığını söylüyor. Başka Ankara Belediyesi'nin, Kayseri Belediyesi'nin, A K P'li diğer Elazığ Belediyesi'nin belgeleri, yolsuzluk belgeleri, rüşvet belgeleri havada uçuyor. Bunlarla ilgili herhangi bir işlem yok. İzmir Belediyesi'nin başına gelenler ortada. Yani biz bu yönüyle adeta bir düşman karargahı basılır gibi baskın şeklinde ki üç tane sivil memur da gitse aynı şeyleri elde edecekti. Bir belediye başkanının on on beş polisin kolunun arasında adliye getirilmesi ki burada onuru ve gururu incitilen Bodrum halkı olmuştur. Çünkü sonuç olarak Bodrum halkının oylarıyla seçilen bir belediye başkanıdır. İşin meselenin bu taraflarını e, ciddi anlamda irdeleyeceğiz bundan sonraki süreçte de. Diğer tarafı yargının işidir. Ona kimse bir şey diyemez. E, ama biz bu davayı bu yönüyle, yani Bodrum'un incinen gururu, yok sayılan onuru tarafıyla irdeleyeceğiz. Yurttaş inisiyatifi olarak inceleyeceğiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Mahkeme süreci boyunca adliye önünde bekleyen isimlerden birisi olan C H P Bodrum İlçe Başkanı Okan Özsu da Kocadon'un gözaltına alınış şekliyle ilgili eleştirilerde bulundu. Özsu, adli sürecin devam ettiğini ifade ederek şöyle konuştu.
Adli süreç devam ediyor. Bodrum açısından bugün e, Bodrum'un güzelliği ve beyaz evlerine yakışmayan e, bir e, kötü muamele sonucu seçilmiş Bodrum Belediye Başkanımız e, bugün e, savcılık tarafından e, kendisi mahkemeye sevk edildi. Umarım e, Bodrum'un güzellikleriyle örtüşmeyen bu davranışlar seçilmiş yöneticilerimizin başına bir daha bu şekilde e, tekrarlanmaz. Bir davetle alınabilecek bir e, yanıtlar bu kötü muamele gerçekleşmemeliydi. Adaletin e, işleyiş sürecini bekleyeceğiz. Teşekkür ederim.
Öte yandan Başkan Kocadon'un gözaltına alınışı ve adliyeye getirilişiyle ilgili eleştiriler hakkında bir araştırma yapan Kent Haber ilginç iddialara ulaştı. Başından beri kişilik haklarına hassas bir soruşturma götürmeye gayret eden savcılık makamının Başkan Kocadon'u Cuma ifade vermeye çağırdığı, ancak Kocadon'un bu davete icabet etmediği iddia ediliyor. Kent Haber'in edindiği bilgilere göre ifadeye gitmeme kararında bir değişiklik olmayınca gözaltı prosedürleri uygulanan Kocadon, makamına gelen polis ekipleri tarafından alınarak önce sağlık kontrolünden geçirildi, ardından adliyeye getirilerek savcıya ifade verdi.